Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, cebirsel düşünme, pardon, cebirsel, cebir öğretimi adlı dersimize devam ediyoruz. Cebirsel düşünme üzerine çalışıyorduk. Ee, bununla e, ilgili çalışırken ilk olarak biliyorsunuz cebirsel düşünmede önemli olan unsurları tartışmıştık. Bunları belirtmiştik. Bunlardan bir tanesi de sayı sistemleri ve sayı sistemlerinin ilişkileri üzerine yapılan genellemelerdi. E, toplamayla genellemeyle başlamıştık. Toplamayla genelleme konusunu. E, biliyorsunuz bir örnek olarak ağaçtaki maymunlar örneğini ele almıştık. E, tabii ki buradaki ele alışımızın sebeplerinden bir tanesi de e, bir sayıyı e, parçalarına ayırmak. Toplamada mesela bir sayının bileşenlerini parçalarına ayırmak. E, ve bunları ayırdıktan sonra da nasıl bir genelleme elde edebiliriz? Bunun üzerine düşünmüştük. Tabii ki genellemelerin illa e, cebirsel olması gerekmediğini, yani illa sembollerle ifade etmek gerekmediğini belirtmiştik. Hatta bu maymun örneğinde küçük ağacımız vardı, büyük ağacımız vardı. Küçük ağaçtan bir maymun büyük ağaca geçirildiğinde birinden bir maymun azalırken diğerinden ise bir maymunun arttığı şeklinde bir genellemeye varılabildiğini ifade etmiştik ki bu da aslında pre-aljebra dediğimiz cebir öncesi genellemenin nasıl olabileceği hususunda bize önemli bir örnek e, olmuş oldu. Bakalım şimdi devam edelim. İşte malum e, bahsetmiştim maymun örneğinde büyük ağaç, küçük ağaç. Çocuklar bu e, sayıları, yedi sayısını mesela parçalara ayırırken e, nasıl e, ayırabileceklerini düşünüyorlar. Bunun yanında e, yazıyorlar. Mesela orada ikiye beş, dörde üç, altıya bir şeklinde bire kadar yazmış olmalarına rağmen e, bazen e, büyük oranda sıfır akla gelmeyebiliyor. Çünkü sıfır hiç maymun yok demek. Bu da ağaçtaki maymunlar küçük ağaçta, büyük ağaçta mutlaka olması gerekir gibi bir düşünceyle sıfırı düşünemeyen öğrenciler de ne yapabilmekte, olabilmekte olduğunu belirtmiştik.
Bazı öğrencilerin <clears throat> hiç böyle sayıları paylaştırmadan sıfır ile yedi arasında olması gerektiğini ifade ederek önemli bir e, beceri ortaya koyabileceklerini söylemiştik. yediyi parçalara ayırmıyor fakat çözümlerinin sayısını veren bir genellemeyi <clears throat> pardon tüm çözümleri listelemeden yapabiliyor demektir yani bu öğrenci. Evet, bunları üzerine durmuştuk. Daha sonra e, biliyorsunuz buradaki soruda, etkinlikte yedi sayısı bir didaktiksel değişken. Yani bunu değiştirerek çocuklara başka e, yönlere yönlendirebiliriz. Biz de demiş, demiştik ki yediyi üç yüz yetmiş altı maymun yaparsak bu durumda çocuklar artık çizerek, deneyerek yapamayacakları için bir genelleme bulma durumuna geçecekler. Onun için üç yüz yetmiş altı maymunu düşünmelerini isteyebiliriz. Yapılan çalışmalarda bakın ikinci sınıflar çözüm sayısının maymun sayısından bir fazla olduğu sonucuna ne yapabilmişlerdir? Ulaşabilmişlerdir. Oldukça önemli bir sonuçtur. Artık buradan şuna ulaşıyoruz. Genellemenin ele aldığımız sayılardan bağımsız bir hale kavuşmasını görüyoruz burada. Yani ne yediye bağımlı ne üç yüz yetmiş altıya bağımlı, artık tüm sayılar için o genellememiz bizim geçerli olduğunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Burada oldukça önemli bir aşama aslında öğrenciler için cebirsel düşünme bakımından. Genellemeleri semboller içermek zorunda olmadığını, genellemelerin semboller içermek zorunda olmadığını ifade ettik, altını çizdik. Fakat e, bu daha büyük yaşlardaki öğrenciler için aslında önemli bir katkı sembollerle ifade etmek. Örneğin e, bu örneğimizi vermiştik ki en son burada kalmıştık. E, örneğin e, aynı maymun problemine benzer olarak fare problemi, mavi ve yeşil fare problemini ele alacak olursak bunların sekiz adet faremiz var. Bunlardan mavi kafeste ve yeşil kafeste olmak üzere sekiz adet dediğimizde mavi kafese M, yeşil kafese Y dediğimizde mavi artı Y, M artı Y eşittir sekiz gibi bir denkleme, bir cebirsel ifadeye ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Bunun, bunun farklı versiyonlarını da rahatlıkla çocuk görebilir. sekizden sekiz eksi Y eşittir M'dir. Yani sekizden yedi, yani sekizden yeşil fareleri çıkarırsak mavilere ulaşacağımız, yine sekizden mavi farelerin sayısını çıkardığımızda yeşil farelerin sayısına ulaşacağımızı sembollerle ifade etmemiz mümkündür.
Bu e, cebirsel düşünmenin arkadaşlar sayılarla yapılan çalışmalara nasıl dahil edilebileceği hususunda bize önemli örnekler, yani onun üzerine ya verilmiş bir örnek. Biz cebirsel düşünmeyi sayılarla yapılan çalışmalara nasıl entegre edebiliriz? İşte onun örneğini maymun probleminde, fare probleminde vermiş olduk. Bunun için önceden planlamalar yapmak gerektiğini hepimiz biliyoruz. Biliyorsunuz ders öğretmen için bir projedir, bir planlamadır. Onun için öğrenci, öğrencilerin çalıştıkları maymun problemi ya da benzer nitelikteki işte üç yüz yetmiş altı maymunda olduğu gibi e, problemde genellenen özellikleri nedir genellenen özellik? İşte biraz önce de ifade ettik. Bir ağaçtaki maymun azalıyorsa diğerindeki ne yapmaktadır? Artmaktadır. Bu bir genellemedir. Buna ulaşmış olmak önemlidir. Bunların bu düşüncelerine yardımcı olmak için hangi soruların sorulacağı hakkında da fikir geliştirmek önemlidir. Ben bu düşünceyi soru, hangi sorular sorarak öğrencilere ulaştırabilirim? Bu da bizim dersimizin, e, anlatımımızın niteliğini arttırıcı unsurlar olarak göze çarpmakta. Daha önce çok derslerimizde dile getirdik. Yani dünyanın en iyi yöntemi, metodu, eğer onu öğretmenin sunuşuna bağlı olarak değiştirmektedir yani. Öğretmen ders anlatımının en önemli bileşenlerinden birisidir. Eğer bu yöntemi, bu yolu basitçe söyleyerek biraz önceki maymun probleminde olsun, ma, e, e, fare probleminde olsun, tamamen tahtada öğretmen kendisi anlatarak bunu yaparsa bu da bir yöntemdir. Ancak bundaki yeterli verim, yeterli e, kalıcılık sağlanamayacaktır. Yani kavramsal öğrenme tam olarak teşekkül etmeyecek. Belki de pek çok öğrenci olayı izleyecek, izlemeyle yetinecek. Bu da onlara çok fazla bir transfer olmayacak. Onun için öğretmenin bunu ben hangi etkinliklerle nasıl, hangi sorularla nasıl öğrencilerin anlamalarına, içselleştirmelerine ve kalıcı hale getirmeye, kavramsal olarak meseleyi anlayabilmelerini sağlamam gerekir sorusunu her zaman kendisine sorması gerektiği de hepimizin arkadaşlar kabul edeceği bir gerçektir. Yüzlük tabloda genelleme, yüzlük tablo malum yüz tane sayının tablo halinde verilmesinden oluşan tablolar bunlar. Bunlar gerçekten saymada, ritmik saymada oldukça önemli, güzel e, materyaller olmakla birlikte e, aynı zamanda biz bunları e, cebirde de, cebirsel düşünceyi geliştirmede de, genellemelerde de, örüntüleri görmede de ne yapabiliriz? Rahatlıkla kullanabiliriz. Mesela yüzlük tablo bakın sayı ilişkilerini incelemek için oldukça zengin bir çalışma alanı sunuyor bize. Ve sadece saymayı öğretmek için bir araç olarak da bu düşünülmemeli. Bakın yan tarafta şeklimizde var, görüyorsunuz. Burada hemen şöyle bir çizelim.
Bakın bu beşli olan, beşli yani beş genişliği beş e, olan beş genişliğindeki tablo. Bu da dört genişliğindeki tablo. Dörtlü ya da dört genişliğinde. Bakın burada mesela e, beşli tabloda dörtlerin durumu dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde bir ne var? Aslında bir köşegen oluşturma var yani. Bakın burada da var. Burada da var. Burada da var. Bunlar ne yapılabilir? İnceletilebilir öğrencilere ve buradaki e, örüntüler, sorular sorarak keşfettirilmeye çalışılır. Burada yine dört genişliğindeki bir tabloda ise üçlere bakın. Bu sefer üçler benzer durumu oluşturuyor. O zaman bu köşegen oluşturup oluşturmamada tablonun genişliği önemli bir değişkendir diyebilir miyiz arkadaşlar? Hemen şöyle kaba taslak, kabaca baktığımızda bakın hakikaten bu rahatlıkla görülebiliyor yani. Çapraz, yani köşegen oluşturma. Dörtlüde başkalar, başkası bu rolü üstleniyor. Beş, beşlide başkası, başka bir sayı bu rolü üstleniyor. Tabii siz bunları beşle, beşlerin durumuna bakın. Beşlerin durumu da baş, başka bir yönden ilginç. üç ile beşin durumuna bir bakın. Mesela bazen denk geliyorlar üç ve beş. Bunlar hangi durumlarda denk gelirler? Buna benzer sorularla öğrenciler rahatlıkla düşündürülebilir arkadaşlar. Evet, bakıyorum. Evet. Yüzlük tablo sayı ilişkileri dedik. Önemli. Evet. Yüzlük tablolarda bazı görev örnekleri de verebiliriz. Mesela hangi sayılar köşegen örüntüleri oluşturur? Hangi sayılar? Burada beşli, beş genişliğindeki tabloda dört, dört pardon dört genişliğindeki tabloda da üç oluşturuyor görüyorsunuz. Hangileri sütun örüntüleri oluştururlar? Bir sayının ne zaman köşegen veya sütun örüntüsüne sahip olduğunu açıklayacak bir kural üretebilir misiniz? Bakınız şekil on dört ikideki örüntülerin tablosunun tablonun kaç sütun içerdiğine bağlı olduğuna dikkat ediniz mesela. Evet. Evet, biraz önce demiştik. Beşli, dörtlü. Demek ki o zaman tablonun genişliği ile köşegen oluşturma durumu arasında bir ilişki vardır demiştik. Oradan onu söylüyoruz. İki aşağı veya bir yana doğru kayarsanız başlangıçtaki sayı ile e, yeni sayı arasında nasıl bir ilişki vardır? Buna bir bakalım. İki aşağı mesela arkadaşlar şuradan gittiğimizi düşünün. İki aşağı gidiyoruz. Bakın bir gittim, iki gittim. Sonra yana kaydım. İlk sayı bir, ikinci sayı, son sayı yedi. bir ile yedi arasındaki ilişki bakın altı.
altıyı görebiliyor musunuz? Evet. Mesela başkasında nasıl olabilir? yediden on ikiye gittim, iki gittim. Sonra on üçü buldum. yedi ile on üç arasında bakıyorum kaç var? yedi ile on üç arasında altı. Yine bakın. sekizden, evet sekizden hareket edelim. sekizden on üçe geldim, on dörde geldim. sekiz on dört arasındaki fark çıkıyorum altı. dokuzdan on dörde geldim on beş. on beş ile dokuz arasındaki fark yine altı. Mesela şuradan yapalım onu. on birden on altıya geldim. on yedi, on bir, on altı arasındaki fark bakın burada altı. on ikiden on yediye geldim on sekize arasındaki fark altı. Yani ilginç değil mi? Bunun gibi böyle kendiniz de bunlardan bulabilirsiniz. Çocuklara sor bulmalarını isteyebilirsiniz. Sorabilirsiniz, tartıştırabilirsiniz. Gerçekten zengin bir ders içeriği ne yapılabilir? Sağlanabilir yani bu şekilde. Bunun için yüzlük tablo e, unutulmamalı. E, özellikle bu örüntüleri. Hep örüntü deyince aklımıza belirli sırada verilmiş tek tip şeyler gelmemeli. Yani biraz önce biraz kitabı karıştırdığımda özellikle altıncı sınıf, yedinci sınıf ders kitaplarında hep o yani. Yani kaçın, şu terim kaçtır, bu terim kaçtır. Böyle bunun gibi soru, sorular yani kağıt kalem gerektirecek şekilde soru çözümünden ziyade alın size güzel bir materyal. Eğlenceli, ilginç, somut, aynı zamanda işte ne bileyim görsel. Birbiri üstüne denk gelecek şekilde iki tane ritmik sayma örüntüsü bulabilir misiniz mesela? Birbiri üstüne denk gelecek şekilde iki tane ritmik sayı örüntüsü bulabilir misiniz? Yani bir örüntü için işaretlenen tüm değerler diğerinde de yer almalıdır. Mesela ilginç bir çalışma konusu olabilir. Bu iki ritmik saymadaki sayılar arasındaki ilişki nedir? Bu durum aynı ilişkiye sahip tüm sayı çiftleri için de doğru mudur? Mesela soruyorsunuz, bu durum aynı ilişkiye sahip, aynı ilişkiye sahip tüm sayı çiftleri için de doğru mudur? Farklı genişlikteki yüzlük tablolarda bu doğru olacak mıdır? Niçin doğrudur ya da niçin değildir? Gibi sorularla öğretimimizi zenginleştirmemiz hakikaten öğrencilere çok faydası olacaktır içselleştirme bağlamında. Yüzlük tabloda herhangi bir değer seçiniz. Mesela burada olduğu gibi. Bu zaten çok bilinen bir şey. Biz biliyoruz. Yani öğrenciler belki yeni keşfedecek ya da biliyorlar. Bir sayının mesela on üçü seçelim. on üçün sağındaki sayı, solundaki sayı ile sağındaki sayıyı, değil mi, toplayıp bu sayının sağındaki ve solundaki sayı ile toplayıp bu sayıyı tabii üçe bölersek, yani on iki artı on üç artı on dört bölü üç, hemen siz bunu bölmeden, işlem yapmadan hemen on üç olduğunu söyleyeceksiniz. Ama öğrenciler belki bunu yapacaklar. yirmi beş, otuz beş, otuz dokuz mu? Belki böyle böyle hepsinin farklı farklı sorularda bunu yaptığını düşündüğümüzde yine bir genellemeye ulaşacaklar. Yani ardışık üç sayının toplamı ortadaki sayıyı verir diyecek belki yani. Buna benzer çok önemli, güzel, tartışmaya, konuşmaya açık, bir keşfe açık bir problemle karşılaşmış oluyoruz arkadaşlar. Mesela sorun ondan sonra. Bu sayının sağındaki sorunun üçte ne elde ettiniz? Niçin böyle oldu? Hep böyle midir? Bunu nasıl formalize edebiliriz? Nasıl bunu formülleştirebiliriz? Nasıl bunu e, cebirsel olarak ifade edebiliriz? Gibi oldukça güzel fırsatlar olarak değerlendirilebilir. Bu örnekler arkadaşlar sayı kavramını cebirsel düşünmeye genişleten sorulardan sadece birkaçıdır yani. Bir kural bulabilir misiniz? Bu niçin doğrudur ve ne zaman doğru olacaktır soruları gerekçe sunma ve muhakeme için oldukça önemlidirler. Bu bir kural bulabilir misiniz? Bu niçin doğrudur? Bu ne zaman doğrudur? Gibi sorulara bol bol alış, kendimizi alıştırmamız lazım arkadaşlar. Sistemimiz maalesef bunu çok teşvik etmiyor. Biz bunu e, çalışarak, benliğimizde iyice bunun önemini anlayarak, üzerinde durarak bunun önemini çok rahat kendimiz kavrayıp ders anlatımlarımızda rahatlıkla uygulayabiliriz. Bu da yani bu şekilde yapmak arkadaşlar öğrencilerin sayı ve cebir kavramlarını, kavrayışlarını ne yapacaktır? Güçlendirecektir. Sayı ve cebir kavramını, kavrayışlarını güçlendirecektir. Evet, e, örüntü inceleme üzerinde genelleme. Örüntüleri inceleyerek onlar üzerinde genelleme yapma hususuna geldik arkadaşlar. E, malum örüntüler hepimizin bildiği gibi e, önemli e, unsurlardan. Artık öğrencilerin belli bir kurala göre değişme meselesini görmeleri ve sonra da bu kuralı e, cebirsel olarak ifade etmeleri, öncelikle ön cebir şeklinde, öncelikle e, belki sembolize etmeden sözel olarak ifade edebilmeleri, orada, oradaki olayı görebilmeleri oldukça önem arz ediyor. Onun için e, bu sözel ifadeye daha sonra cebirsel ifadeye geçme hususunu, hatta bazen e, cebirsel ifadeden sözel olarak ifade etmeye geçme gibi hususları ihmal etmemek lazım. Yani çünkü zaten biliyorsunuz matematik öğretiminde e, Gösterimler var biliyorsunuz. Mesela grafik bir gösterim, cebirsel gösterim, doğal dil alanla ifade ettiğimiz bir gösterim. Bütün bunlardan faydalanarak, bunlardan geçişler yaparak öğrencileri çalıştırmak bir tane gösterim biçimiyle çalışmaktan çok çok daha verimli, öğrenme adına çok daha zengin bir ortam yaratıyor arkadaşlar. Bunu belki şimdi konumuza devam edeceğim ama bu videonun sonu, bundan sonraki videoda devam etmek istiyorum. Örneğin fonksiyonlar ki bizim e, ortaokul müfredatımızda yok ama fonksiyonel düşünce ortaokul müfredatında mutlaka var. Fonksiyonel düşünceden bahsediyorum arkadaşlar. Örneğin x kare şeklinde ifade ettiğimiz zaman bu fonksiyonun nasıl bir ifadesi olmuş oluyor? Cebirsel ifadesi olmuş oluyor. E bunun şöyle grafiğini çizdiğimizde şuradan geçtiğini kabul edelim. Biraz el tam çizemedik. Bu da onun grafiksel gösterimi. Bakın, hadi bir de tablosunu yaptığımızı düşünelim. X karenin işte nasıl oluyorsa artıyor, azalıyor, neyse. X, fx. Değişim tablosunu düşünelim. Hadi bir de şöyle bazı değerler, sayı değerleri için örneğin x kare, x diyelim buna da. İşte sıfır için sıfır, bir için bir, eksi bir için bir gibi. Bu da değerler tablosu olmuş olur. Değerler tablosu. Bu ise değişim tablosu. Bakın kaç tane gösterim biçimiyle ifade edebiliyoruz bir kavramı. Her gösterim biçiminin kendine göre bir üstünlüğü, bir dezavantajı var. Yani mesela grafiğe baktığımız zaman cebirsel bize nerede artan, nerede azalan olduğunu göstermiyor. Ama grafiğe baktığımızda bunu görebiliyoruz. Nerede maksimum noktası var, nerede minimum noktası var, nerede artmakta, nerede azalmakta. Bunları rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Onun için tek bir gösterim biçimine endeksli öğretimden sakınmak lazım. Bu farklı gösterimler arasında geçişler yaptırmaya öğrenciye alıştırmak lazım. Benim burada bu videonun sonuna geldik. Önümüzdeki videoda devam etmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Görüşmek üzere.